Allah hepinizden razı olsun. İşte bu nesil var ya, bu nesil. Ayasofya'yı açan bu nesil var ya, daha Mescid-i Aksa'yı alacak. Türk bayrağını dikecek. Türk askeriyle orada. Diyanet İşleri'nin atadığı imamın arkasında vakit namazı kılacağız daha. Bitti mi? Bitmedi daha. Bekle. Senin torunların papazın el salladığı yerde daha namaz kılacağız o meydanda biz. Büyük fetihler var önünüzde. Allah bu fetihlerde bizi de bir pay sahibi eylesin. Gelecek bizim, gelecek İslam'ın, gelecek ümmeti Muhammed'in, gelecek bu bayrağın. Eğer bu bayrak düşerse ümmet düşecek çünkü. Ümmet böyle seyrediyor sizi. Ah işte bir anlayabilsek şunu. Hakiki manada bir anlayabilsek. Nasıl bir sorumluluğumuz var? Bosna Hersek'ten tutun, Makedonya'dan tutun, Kırım'daki, Tatar'daki, Kırgızistan'daki, Kazakistan'daki bütün Türkler, Müslümanlar hepsi bizi bekliyor. Ayakta durmamız için dua ediyor. Ama biz burada üçün beşin kavgasını yapar olduk. Allah bizi bu fitnelerden muhafaza eylesin. Amin. Bana diyorlar hocam, sevenler de sevmeyenler de. Sevenler diyor ki hocam ya biraz sakin konuş bak, bu hizmet devam etsin. Başına bir iş gelir. Yumuşak anlat diyor bana. Tam adamına söylüyor. Ben adama diyor Meşref Paşalıyım. O bana diyor yumuşak anlat diyor. Yok şeyim DNA'mda yok o benim. Kimi düşmanda sevmeyenler de şöyle diyor. Bu böyle konuşsun diyor. Yakında bunu aşağı indirirler diyor. Sanki yukarıda çok gözüm varmış gibi. Ya adam diyor ki hocam diyor devran dönerse diyor başına dert kalır. Ulan ne devran dönmesi? Ben Mescid-i Aksa'yı alacağız diyorum. Yetmedi Vatikan'ı alacağız diyorum. O bana hala devran dönerse diyor. Herifteki duyguya bak ya. Beni dinlemiyor musun sen arkadaş? Ben Vatikan'da namaz kılmayı göz dikmişim artık. Bu devletle tek başıma değil. Bir cemaatle, ordumuzla gireceğiz oraya. Belki torunlarımız olacak o işte. Ama ben o meydanda namaz kılmayı göze dikmişim. Hayalimde o var benim. Planımda bu var. Diyanetler atanmış imamın arkasında, Mescid-i Aksa'da Türk ordusuyla girip namaz kılmak var ya. Ne devranından bahsediyorum? Ya diri durun biraz. Eğer kendiniz diri olmazsanız vallahi dedelerinizin yüzüne bakamazsınız ahirette. 50 bin kişilik orduyla 200 bin Bizans'ı dağıtan Alparslan'ın suratına bakamazsınız. Bizans'ın surunu yıkan Fatih'in suratına bakamazsınız. 30 yıl bütün dünyaya direnen, Yahudi'ye direnen Abdülhamit Han'ın yüzüne bakamazsınız. O yüzden hem siz diri durun hem de çocuklarınızı bu kafayla yetiştirin. Bırakın bunları. Bunlar geçici dünya işleri. Ben 4 sene önce pazarda hammaldım. Bak bugün buradayım. Yarın bir daha hammal oluveririm. Çok önemli değil. Yeter ki bu bayrak gönderde kalsın. Ezanlar dinmesin. Müslümanlar hep galip gelsin. Çocuklarınızı böyle yetiştirin.